Bana çok kötü bir şaka yapmıştı, hatırlıyorsunuz. Ben bu şakanın intikamını alacağım dedim. Şu an alacağım.
Oğuzhan şakayı da anlat.
Abi, şakayı anlatıyorum. Ekibiyle anlaştık. Yatak odasına gireceğiz birazdan. Ve yangın alarmını çalıştıracağız evdeki. Panikle odadan yangın var diye çıktığında şu gördüğünüz tüplerle üzerine üzerine gireceğiz. Beyazdı, bembeyaz olacak.
Kameralarımız hazır. Kafamızda da kameralar var. Çünkü bu şakayı kafamıza taktık.
Evet kardeşim, sana yapılan şakanın intikamını alacağız.
Evet. O şakada siz de vardınız yalnız.
Hadi girelim.
Hadi.
Hadi girelim tabii. Hadi girelim. Sen bu kadar güven verme arkadaşlar.
Kalk Dur dur yavaş.
Yürü yürü yürü.
Bir şey söyleyeceğim. Fenerleri açalım mı kapalı mı girelim?
Açık olsun açık. Buradan buradan yukarı çıkacağız. Hadi.
Hazır mıyız? Gel gel abi gel. Gel. Gel abi.
Kardeşim yangın alarmı çalıştır. Yangın alarmı çalıştır.
Çalıştır.
Çalıştır. Yangın alarmı çalıştır. Yukarı çıkacağız.
Duyar duymaz koşuyoruz yatak odasına. Ne oluyor? Işık.
Ne oluyor? Işık, ışık ya.
Işık ya.
Ne oluyor abi?
Ne oluyor abi?
Eser, İbo.
Ne oluyor abi?
Kim ne yaptı oğlum bize?
Neredeyiz abi biz?
Ne bu oğlum?
İmdat!
Kimse yok mu?
Yardım edin!
Ne oluyor? Kimsiniz? Kim yaptı bunu bize?
Oğlum. Ne oluyor ya?
Ne yapacağız oğlum böyle?
En son ne hatırlıyorsunuz abi siz ya?
Ya en son coğrafyadan sınav vardı, hiç çalışmamıştım.
Bunun kafa komple gitmiş oğlum. Oğuz sen ne hatırlıyorsun en son?
Abi bir şaka yapıyorduk işte, intikam alıyorduk.
Tamam sonra ne oldu?
Sen...
Testere.
Tamam tamam yeter yapma. Tamam ne istiyorsun söyle Allah aşkına söyle ya.
Yıllarca insanlara üç çok yakın arkadaş olduğunuzu söylediniz. Birlikte gece şovu yapıp insanlara dostluğunuzun ne kadar kuvvetli olduğunu anlattınız. Bakalım gerçekten de o kadar yakın mısınız? Make your choice. Bu da biraz at gibi oldu, pardon.
Ya testere bizim neyimizi test ediyorsun ya? Biz yirmi yıllık arkadaşız, birbirimizi çok seviyoruz.
Ana görüntü gitti. Kaçalım oğlum hadi lan.
Ay!
Sadece görüntü gitti. Ben hala buradayım. Orada televizyon kumandası var. O kumandayı alın ve ava basın.
Hadi bas.
Av, av.
Burada burada da av nerede av?
Ya işte oğlum şu, şu değil mi ya?
Sinirlendirmeyin beni.
Hah bu, bu, bu galiba bu galiba basıyorum.
Bas bas veriyor elektriği.
sekiz sekize geldi durum Dominik'te.
Bak görmez mi?
Ünler sekiz, gönüller sekiz. Ve şimdi Hakan Turabi'ye karşı. Hazır.
Hadi Turabi, hadi.
Hakan hadi be alırsın bu oyunu aslanım koş be.
Nereye alıyor be?
Ya ne alamayacak be aslan yürü koş.
Ya açsanıza beni, ne Survivor'ı? A B'ye basın. H D M I birdeyim ben. Lan kime diyorum?
Dur iki dakika ya, dur dur dur.
Ver, ver şunu ver. Tamam be ver. Yeter ne verdin ya? Hakan önde.
Hadi bas, bas sen çabuk aç, hadi.
Demek Survivor seviyorsunuz. İşte size gerçek bir Survivor. Bakalım kim hayatta kalacak? Üç adam. Aranızdan tek bir adam bu gece buradan alnının akıyla çıkacak. Birinci oyun için hazır mısınız?
Birinci oyun mu? Ne oyunu ne yapacağız ya?
Birinci oyun. Acı gerçekler.
Acı gerçekler mi?
Bugüne kadar birbirinizin yüzüne söyleyemediğiniz, hep içinize attığınız en kötü huylarınızı birbirinize söyleyeceksiniz. yirmi saniye içinde en acı gerçekleri arkadaşının yüzüne söyleyen buradan kurtulur. Let the game begin.
Abi ne söyleyeceğiz ki biz? Biz, biz zaten birbirimizin her şeyini biliyoruz.
E, evet yani, söyleyemediğimiz bir şey yok ki bizim.
on beş saniye.
Aslında benim küçük birkaç şikayetim var. İbo sen mesela her yemekten sonra böyle buf buf geğiriyorsun. Estağfurullah estağfurullah diyorsun sürekli. Ben bundan şahsen biraz rahatsızım.
Öyle mi kardeşim? Sen geceleri horul horul horlarken ona bir şey demiyoruz ama biz.
on saniye.
Arkadaşlar üslubumuza dikkat edelim lütfen.
Ya bırak sen de üslup üslup üslup. Survivor Hasan gibi. Ne üslubu? Sen kendine bak bir kere be. Evde yayıyorsun bütün gün, dışarı çıkaramıyoruz seni, panda gibi oturuyorsun bütün gün. Ayı!
Ayı mı?
Son beş saniye.
Beş saniye kalmış. Allah cezanızı vermesin lan ikiniz de. Senin var ya... Seni
Bravo Oğuz.
Estağfurullah. E ama hem anahtar yolluyorsun, serbestim, hem çarpıyorsun son anda.
Bu da sana yolluk olsun. Özgürsün.
Sana yazıklar olsun be. Meğer yıllarca neler için atmışsın. Bebek yüzüymüş. İçinden çaki çıktı senin be. He? Puh sana be Oğuz. Oğuz puh. Oğuz puh.
Panik yaptım oğlum birden, ne yapıyor?
Defol.
Yalnız Testere Bey, ben bu muhiti çok iyi bilmiyorum. Bir taksi çağırabilir miyiz acaba?
İstersen git Oğuzhan, yoksa tekrar bağlayabilirim.
Ee, yok eyvallah, ben almayayım. Çok teşekkürler. Size kolaylıklar diliyorum. İyi çalışmalar. Arkadaşlar size emanet. Gerçekten birinci filmin finalinde böyle birden yerden kalktınız ya. O anda ben bayıldım. Harikaydı. Ben şöyle çaktırmadan. Televizyonun oradan mı acaba? Bay bay.
Evet. Üçün biri gitti. Kaldı ikisi. Toramanlar. Çok mu seviyorsunuz birbirinizi?
Evet. Biz zaten hep ikimiz daha iyi anlaşıyoruz. İyi oldu böyle biliyor musun? Testere Bey'e teşekkür ederiz yani gözümüzü açtınız.
Zaten Oğuzhan da böyle kendi albüm yaptı. Ekipten bağımsız böyle popstar ayakları falan filan. Albümleri güzel değil zaten.
Aa, ben beğendim vallahi albümü. Ay, benim olduğun zaman dediğim her şeyim tamam. <laughs> Bundan sonra iki adam diyorsunuz yani.
Aynen. Bundan sonra Oğuzhan diye biri yok bizim için. Yolumuza ikimiz devam ediyoruz. Sağ olun, bizi uyandırdınız.
Daha uyandırmadım. Bir oyunum daha var.
Yalnız bizi oyuna getiremezsiniz Testere Bey. Hı, hı. Elektriği bu kadar bol kullandığınıza göre kaçak galiba. Şikayet edeceğim size.
Ne kaçağı şu elektriğe, şu düzeneklere ne kadar harcıyorum biliyor musun sen? İkinci oyun. Tek mi, çift mi?
Nasıl yani?
İkiniz birden öleceksiniz ya da biriniz kurtulacaksınız. Şurada iki tane kanca var, görüyor musunuz? O kancalar yukarıdaki kazıklara bağlı. Hanginiz kancayı çekerse kazık diğerine saplanacak. yirmi saniye içinde eğer ikinizden biri çekmezse iki...
Bu işleri tamamlaması gerekmiyor mu?
Ne işimiz var lan?
Hani yaz için otelde rezervasyon yaptırmıştık. Parayı da peşin yatırdık. Yansın mı o para?
Lan öleceğiz, ne tatili hayvan?
on saniye.
Oğlum otel çok güzel. Erkut Resort Otel. Deniz, kum, güneşin tadını çıkarıyorsun. Resort, resort diye rahatlıyorsun.
Hadi risot risot diye benim satacaksın. Yakışır mı bize?
beş saniye.
Ben çekeceğim galiba.
Evde bir kere sifonu çekmezse şimdi kancayı mı çekeceksin İbo?
Beni affet kardeş. Ne oluyor ya, hiçbir şey olmadı. Hani kafasına kazık saplanacaktı?
Kafasına değil ama yüreğine saplandı. İbo, özgürsün.
Yazıklar olsun İbo.
Kardeşim yanlış anlama, benim kazığa alerjim var, kazık tenime değdiği anda böyle kabarıyor.
Yürü git lan buradan.
Gideyim de konseye yetişeyim ya. Survivor'dan kim eğlenecek acaba?
Yazıklar olsun sana be. İkinize de yazıklar olsun. Sattınız beni iki dakikada. Abi.
Ne oldu Eser? Beyazıt abinizi hafife aldınız. Peki sonra? Arkadaşların da seni yarı yolda bıraktı. Şaka öyle değil, böyle yapılır.
Öyle değil abi. Asıl şaka böyle yapılır.
Şaka öyle yapılmaz, böyle yapılır.
İşte üç adam farkı.
Çocuklar, şaka öyle değil, böyle yapılır.
Ne oldu gençler? Hayırdır? Şaşırdınız mı? Vallahi aslında çok da şaşırdığımız söylenemez. Çünkü şaka öyle yapılmaz, böyle yapılır.
Heyecanın içinde çaresiz bekliyorum.
Ne oldu boz? Kaldın öyle.
Bununla da bitmedi. Şaka böyle yapılır.
Parmağın koptu. Ben beklemiyordum, kabul edin.
Yani, yani.
O zaman beni hiç beklemiyordunuz.
Önemli olan iç güzelliği beyler.
Oha bu ne lan?
Çıkmayan maske var mı arkadaşlar? Vallahi ben benim.
Abi.